Rüya Bahçesinin Anahtarı. Bir zamanlar herkesin uykuda gittiği gizli bir yer varmış. Orası Rüya Bahçesiymiş. Rüya Bahçesi ne bir şehirde, ne bir caddede, ne de bir ülkede bulunurmuş. Yalnızca kalbi yumuşak, hayal gücü açık çocuklar görebilirmiş o bahçeyi. Bir akşam küçük Mira uyumadan önce annesine, "Anne, rüyalar nereye gider?" diye sormuş. Annesi gülümsemiş. "Rüyalar rüya bahçesine gider tatlı yavrum. Ama oraya gitmek için kalbinde gizli bir anahtar olmalı" demiş. Mira o gece kalbinde gizli bir anahtar aramaya karar vermiş. Yastığının altına ellerini koyup gözlerini kapatmış. Ve o anda odasının duvarları yavaşça dalgalanmaya başlamış. Sanki denizmiş gibi. Bir ışık huzmesi içeri süzülmüş ve minik parlayan bir kapı belirmiş. Kapının üzerinde altın harflerle şu yazıyormuş: Yalnızca gerçekten merak edenler girebilir. Mira usulca kapıyı açmış. Bir anda kendini rengarenk bir bahçede bulmuş. Çiçeklerin yaprakları şarkı söylüyor, kelebekler yıldız tozundan ışıldıyormuş. Ama en güzeli orada rüyalar dolaşıyormuş. Bazıları sabun köpüğü gibi uçuşuyor, bazıları da bulutların içinde saklanıyormuş. Mira'nın yanına minik bir baykuş gelmiş. Adı Nomi'ymiş. "Hoş geldin küçük misafir," demiş. "Rüya bahçesinin anahtarını sen buldun." Mira şaşırmış. "Ama ben bir anahtar bulmadım ki." Nomi gülmüş. "Bulmadın mı? Kalbinde zaten vardı. Merak, cesaret ve sevgi birleştiğinde her kapı açılır." Birlikte bahçeyi dolaşmışlar. Nomi ona unutulmuş rüyaları göstermiş. Bir ağacın dallarında asılı renkli baloncuklar varmış. Her biri bir çocuğun yarım kalmış hayaliymiş. Mira birini eline almış. İçinden kendi eski rüyasını da görmüş.
Küçükken deniz kızı olma hayali. Gülümsemiş. Belki bir gün yine denerim demiş. Baloncuk hafifçe parlamış. Sonra gökyüzüne yükselmiş. Sabah olunca Mira gözlerini açmış. Odası aynıydı. Ama kalbi biraz daha sıcak, biraz daha ışıklıydı. Çünkü artık biliyordu. Her rüya biraz inançla yeniden çiçekler açar. Herkese tatlı uykular.